Yani şimdi onunla birlikte olursam neredeyse aşağıdakilerin akrabası olacağım. İç güveysi Mustafa. İşe bak.
Evet, işe bak. Meğer Şirin onun sevgilisi değilmiş. Ama satılmış durup dururken benim sevgilim oldu. Ayağıma gelen fırsatı kaçırdım. Kafamı bir yerlerde kırmak istiyorum. Ah! Ah! Ah!
Alnımda iki çizgi daha çıkmış. Fark edilmemesi imkansız. Kimse benimle ilgilenmiyor. Dikkatlerini bile çekemiyorum. Hem zaten o en yakın arkadaşımı beğeniyor.
O ne? Haykıran baykuştu. En acı sesle geceniz hayır olsun diyen o meş'um zangoç.
Bir daha ne zaman gelirsin?
En yakın zamanda kankacığım. Çünkü artık bu evde görmeyi özleyeceğim çok kişi var.
Çarşambayı sel aldı,
bir yar sevdim, öl aldı aman aman. Bir yar sevdim, el aldı. Oy neymiş, neymiş aman aman. Kaderim böyle. Vahit emmim olmasın?
Olabilir.
Seni ben ısırgan darlasına sokup da otuz beş takla attıracağım ben seni. Bir domates bir satılmış, bir domates bir satılmış biçiminde şişlere takıp ateşlerde pişireceğim ben seni.
Vahit emmi ben ne yaptım Vahit emmi?
Bir değil. Bilimum çuvalların incirlerini berbat ettin. Beyninin gramajından çalınmış herif. Cansu'yla ne işin vardı?
Vallahi senin bildiğin gibi değil Vahit emmi. Bak o benim bacım. Bak bir dinle bir anlatayım bak.
Bütün kabahat benim.
Bir kedim bile yok.
Ağlıyor. Arkadaşımın aşkısı.
Nasılsın delikanlı?
Sağ olun.
Çıkarın bardakları.
Ne bardakları?
Lan ortalık buram buram kokuyor. Herhalde gazınıza iyi gelsin diye pana sonra içmiyorsunuz. Çıkarın bardakları. Bana da bir tane götür.
Bu ne biçim masa be? Ben dükkanınıyım. Takviye yapayım. Siz devam edin, geliyorum.
Sonra birden dank etti. Meğer Şirin Mustafa'nın sevgilisi değilmiş. Anlıyor musun?
yirmi beşinci söyleyişin Cansu.
Ha işte. Sonra kız dedi ki ben evliyim. Meğer Mustafa'nın sevgilisi değilmiş. Bunu da söylemiş miydim? Ya.
İskenderun sana helal olsun. Senin için aşkım feda olsun. Canım arkadaşım. Bak, o çocuk seni seviyor. Sen de ondan hoşlanıyorsun. Ay, gidiyorum.
Sen şimdi ne demek istedin yani? Hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam, sen kal. Ben aradan çekiliyorum.
Ay.
Zaten o Armağan'ı seviyor.
Kalıyorum tabii. Şirin onun sevgilisi değilmiş ki. Sen şimdi ne demek istedin? Açıklayacaksın bana.
Kızlar tamam. Bir tek aranızda Rüya sağlam kaldı. Rüya kalk masayı toplayalım.
Sürpriz.
Hoş geldin Zeliha yenge. Gel.
Evde bunalıverdim tek başıma. Gideyim de bir pülüçlerimi dolaşayım dedim.
Vay, vay. Nerede amca?
<laughs> Vahit amcayı soruyor. <laughs>
He, o aşağıda olanlarla beraber. Ee, size ne oldu böyle? Ha? Yüzünüz gözünüz karışmış birbirine.
Zeliha yenge, e, Vahit amcayla sen yani nasıl başladınız?
Tanışarak mı evlendiniz?
Anasıyla babası yirmi yaş büyük biriyle sözlemişlerdi danıştığımızda. Ben gazaba pazarına elma indirdiydim. O da elma almaya geldi.
Şimdi bak. Baktım. Bu elinde elma kasası, arkası da bana dönük öyle duruyor. Şuradan iki kilo elma versene dedim. O zaman bana yüzünü döndü.
Dönmemle yüreğim yüreğine zincirlendi sanki. Gözleri ürkek bir ceylan, yanakları gül yaprağı gibiydi. Sıkılaraktan güldü. Ben de güldüm. <laughs>
Öyle bir gülüşü vardı ki. Yani sanki böyle dağların tepelerinden gurlayıp gurlayıp gelen sular böyle aktı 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 ta böyle içime doldu. Şöyle kana kana seyredeyim istedim. İkimiz bir öylece kala kalmışız. Sonra bana dedi ki,
Yolu yok. Benim kadınım sen olacaksın dedim.
ya olmaz dedim. Ya ben başkasına sözlüyüm dedim. Öyleyse seni kaçıracağım dedi.
Bizi vururlar dedi. Dedim vursunlar. Biz birbirimize böyle vurulduktan sonra ne yazar.
Dedi. Eğer elin elimde olacaksa bayram yerine gider gibi giderim ben ölüme dedi. Ee, madem öyle kaçır beni deyivermişim.
Kaçırdım ben de. İstanbul'a geldik. Tam üç sene bir akrabamın yanında tek göz odada yaşadık. O oda var ya çocuklar. O oda var. <laughs>
O odaya biz kocaman bir sevda sığdırdık. O oda bizim peri sarayımızdı. Sobamız bile yoktu ama birbirimize sarılıp öyle güzel ısınırdık ki. Bir çocuğumuz olsun istedim, olmadı.
Yoksulduk. Amelilik yaptım. Zeliha'mı doktor doktor gezdirdim. Ne fayda. Zeliha kısır çıktı.
Aslında kısır olan Vahit'ti. Ona hiçbir zaman diyemedim. Yani diyeydim kendini hiç bağışlamazdı yoksa. Aman varsın dedim, beni kısır bilsin. Heh?
Bizim memlekette kısır kadına hor gözle bakarlar. Biliyorsunuz. Zeliha'mı üzmesinler diye burada aç kaldım. Yine de memlekete geri dönmedim. Sevda! İnce iştir evlatla.
Öyle.
Hadi çekinmeyin. Madem ki bu sofraya oturduk, herkes gönlünden geçeni söyleyip rahatlasın. Nasıl olsa yarın hiçbiri hatırlanmayacak. <laughs> Konuşun be! Çekinmeyin.
Ben Meryem'le evlenmek istemiyorum.
Evlenme be. Evlenirsen aptalsın. Dur. Benim burada başka bir şey söylemem gerekirdi sanırım. Boş ver. Doldur be. Hadi konuşun. Söyleyin içinizden geçenleri.
Vahit emmi, sen taş kafanın tekisin.
Yer çekimi diye buna derim. Kaldırın şunları be.
Hadi, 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 hadi.
Bu basamakları kim çaldı?
Aa, İskenderun'a aşığım.
Evet.
Aman Allah'ım. Cansu. Ay.
Şirin onun sevgilisi değilmiş abi.
Ben Meryem'i istemiyorum.
Söyleyin be. İçinizde kalmasın.
Ayten.
Armağan.
Ne?
Seni seviyorum.
Ben de. Şaka da oldum.
Kalk emmoğlu kalk.
Hadi herkes dışarı. Biraz hava alalım.
Dışarı mı?
Beni de bekleyin.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Şu haline bak. Sen.
Sen kendi haline bak.
Ne varmış benim halimde?
Gel, gel buraya.
Bırakınız beni kendi halime Vahit Bey.
Gel buraya be.
En acı sesle geceniz hayır olsun diyen o meşhum zangoç. Aa!
Yürü eve. Kaçın bakayım. Kaçın. Yürü.
Senin yüzünden ben.
Yine mi suçlu ben oldum? Artık aldırmıyorum. Artık aldırmıyorum. Bu gece barda, gönlüm barda.
Adam gibi evine gelseydin ben de böyle... Hmm, oh canıma değsin. Şişeler, lingo lingo şişeler.
Hadi be! Gelseydim yüzüme bile bakmayacaktın. Kadın.
Bakmayacaktım tabii. Sen bana ne laflar ettin, taş kafalı adam.
Evet, ettim, evet. Dilime eşek arıları müfrezeleri soksun ki ettim. Sonradan kendimi marangoz hızarlarına atasım geldi. Ettim. Sen ettirdin.
Vıdı vıdı vıdı. Beynimin etini yedin be. Kadın.
Bak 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 beynini yemişim. Yenecek bir şey var, ben yemişim. Eğer şşş olaydı, karını gece kavga ettik diye evde yalnız koymazdın. Pencere kenarlarında nerede bu adam, nerede bu adam diye korkutmazdın.
Madem o kadar kötüydün pencerelerde niye beni bekledin? Kadın.
Beklerim tabii. Şu dünyada benim senden başka kimim var? Taş kafalı adam.
Ya benim başka yarım, başka dostum, başka yoldaşım mı var? Bir aptallık ettim diye yüzünü devirip gitmek de nesi? Bu Vahit sensiz ne yapar? Nasıl yaşar diye düşünmeden beni gamlara koyup küsmek de nesi? Ha?
Ee, var mı be? Şimdi beni hemen kucaklayıp derhal eve götüreceksin. Çünkü ben yürüyemiyorum Vahit.
Asıl sen bağırma! Kadın başına bu kadar çok yürüyemezsin tabii. Gel sesini. Hı. Atla. Koy başını omzuma. Bu gece barda, yarın havada, çalsın sazlar.
Çalsın saz.